1. Bayezid. 1360 yılında Bursa'da dünyaya geldi. Devrin önemli zatlarından dersler aldı. Babasının seferde olduğu dönemlerde devleti yönetti. Askeri hareketlerdeki sürati, bulunması gerektiği yere inanılmaz bir hızla gitmesi yüzünden Yıldırım unvanını aldı. 1394 yılında Kahire'deki Abbasi halifesinden Rum Sultanı unvanını aldı. Sultan unvanını benimseyen ilk Osmanlı yöneticisidir. İlk kez 1395 tarihinde İstanbul kuşatıldı. İstanbul'un kuşatılması, Osmanlı sınırlarının Macaristan'a yaklaşması, Bulgaristan'ın Osmanlı hakimiyetine geçmesi üzerine tüm Avrupa devletleri Osmanlılara karşı birleşti. 1396 Eylül'ünde yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazandı. Niğbolu zaferiyle devlet Anadolu ve Balkanlarda güçlendi. Bir imparatorluk haline dönüştü. 1. Bayezid 9 Mart 1403'te Perşembe günü vefat etti. Bursa'ya getirildi. 1406'da Yıldırım Camii türbesine gömüldü.